Merhaba, nasıl bunu kapıyorsun bugün Roblox'taki harika mı harika, oynarken çok eğlenebileceğiniz ve ucundan saçma olabilir, birazcık saçma oyunlar olabilir ama eğleneceğinize eminim. Bugün Roblox'tayız. Video geçmeden önce video beğenip abone olmayı unutmayın. İlk oyunumuzun ismi Family Guy Horror. Ya şu horror yazısını görünce zaten eller titriyor. Bir de baksana. Amanin. Amanin. Versus Peter. Ananı satayım, yanlış. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Başka oyuna mı girdim ben? Eyvah.
Say what? Pizza!
Eyvah. Oğlum herkes burada. Tamam. Bence yerim çok iyi şu an. Japonca şarkı söylüyor.
I'm Glenn Quagmire.
O bizi bulamaz ya. Ben gidip bu şununla bir dalga... Aaaa! Yakalayamaz değil mi? Geliyor. Aa! Geliyor. Oğlum bu çok hızlıymış. <laughs> Salak seni. Aa! Aa! <laughs> Aptal seni. Aa! Aa! Oh, oh, oh. Tamam, tamam. Ananı satayım, sıkıştık.
I'm Glenn Quagmire.
<laughs> Gelmeyeceğim, yürü git. Aa, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Hayır, hayır. Nasıl? Çok uzaktan yaptı. Dur, dur. Nasıl oyun lan? Money. Bu da çok sıkıntı duruyor. Birden bak doğaçlama girdim. There is evil. Haydi. Aa, abo perk falan var. Ay gelmiyor ki bro, sakin olun ya. Geliyormuş. Geliyormuş. Oo! Ananı satayım. Çık şuradan. <laughs> Sizin kafanız ya. Aynı yere dolaşmak ne ya? Çok yakın. Survivors iki çünkü. Adamdan uzak durmam lazım. Oh! Yedi gitti adam. Bu ne? Adamın hiçbir şey kalmadı. Bu hile değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Hiç. Bu adam hile. Hadi köyüne. Bu adam hile. Bu adam hile. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Ben bu oyunu kabul etmiyorum. Bir dahaki oyunumuz Thieves. Haydi bakalım. Tutorial. Bu ne oğlum? Keloğlan gibi dolaşıyoruz ama. Oo. En sevdiğim. Oldu şimdi. İçerideyim. Her şeyi alabilir miyim? Hayır, sadece dört şey ya. İçeride daha pahalı bir şey vardır oğlum. Niye ben hepsini aldım ya boş boş? Kafama tüküreyim ya. Çok da sıradan bir oyunmuş bu ya. Yani kovalayan var, ne bir şey var. Kötü oyun. Sadece çalıyorsun yani hiçbir şey yaptın yok. Bir kovalamıyor. Giriyorsun tık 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 tık. E şunu çalayım, bunu çalayım. Ne anladım ben bu işten? Hiçbir atraksiyon bir şey yok. Bir dahaki oyunumuz Draw the Meme. Biliyorsun çok güzel çizerim. Ve bu güzel çizmemi sadece sadece sanat eserleriyle kalmasın. Meme'leri de çizeyim istiyorum. Anladın mı? Aa, şimdi ucu siyah. Ucunu kaçırmamamız lazım. Zınk. Ten rengi nereden bulacağım ben? Oğlum aynısı oldu lan.
My God, bro.
Ananı avradını.
Oh, hell no, man.
Adamın saçlar bir tık sarı gibi. Çok sarısı da değildi de. Yapacak bir şeyimiz yok. on saniye ne? Ananı avradını. Hayır! Çok kısa ya bu saniye ne? Ben bunu saymıyorum. Bunu saymıyorum. Oy. O. Güzel çizmiş. Bu bence ya krallar. Helalsiniz lan. Ama ben kazanamayacağım. Bu çok belli yani. Şuraya bu. Bu. Yine bu. Lan yarı finale mi kalmıştım? Ananızı ki hiçbiriniz bu zamana kadar oy vermediniz ya. Yarı final. Bu da bence bir şeydir yani. Gel gel şimdi çok sinirliyim. Ver bana. Oo, bittiriz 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 bittiriz. Çok kötü oldu.
Aa! Ne kaldı? Dudağı dudağı dudağı. Aa! Ha, hepsini şey yapamıyorum. Aa, ne oluyor? Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Renklendirsem çok güzel olacaktı. Harbi diyorum sana. Bu, bu kötü oluyor olabilir. Kötü duruyor olabilir. Ama harbi çok iyi. Kral. Baksana aynısı ya. Verin. İki kişi verdi. Ne ki hiç kimseye vermiyorum mesela, anladın mı? Vermiyorum. Kral aynısını çizmiş ya. Pü, pü, pü. Ve birincilik mi geliyor? Birinci. Nasıl on üç? Kendisi, kendisidir kendisi. Woo! Bu birincilikte çıkarım. Bu birincilikte çıkarım. I'm Gatito Tower. İyi mi? Gram bilmiyorum. Bu ne oğlum? Niye insanları taserlıyorum? Aa! Hadi düş. Woohoo! <laughs> Let's go. Kimse güvende değil. Aa! Maymunlardan kaç. Yanımda birileri olsun ya. O geliyor. Tamam. Bilgisayarları hackle diyor. Kolay ki. Sandığımdan daha kolay bir oyunmuş. Ama yanımda keşke birileri olsaydı. Şarkı ne, uykum gelsin diye mi yaptınız bunu ya? Oluyor. Aa! Ha, sonuncuyu da buldum. Aynen. Oo, tuzak. Yakalaya. Aa! Sadece bir tane yokmuş maymun. Doğru, maymunlara kaçıyordu. E, let's go. Aa! beş saniyeyle mi kaçırdı? Kolaydı bu oyun yani, bu güzel de değildi açıkçası. yüz kişi hot potato. Birinde sıcak bir patates var ve patlayacak büyük ihtimal ve onu satıyor. Bu tip ne oğlum? Ah! Ben bir yukarı çıkayım da. E, çok kolay. E basitsiniz. Oh! Tepeye çık, tepeye çık, tepeye. O tepeye çıkana kadar zaten on saniye geçer. Şimdi çıkacağım. Birilerinin yanında durmam lazım. Bomba bana gelirse birine verip... Aa! Atlayın. Aa! Bana verme. Bana verdi. Tamam, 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 tamam.
Çok iyi, çok iyi. Yine bunun yanında duracağım. Ne olur ne olmaz bana bir... Aa! Bu ne, penguen olmuş. Hayır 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 hayır. Yine birilerinin yanında durayım. Bana verirse direkt vereceğim diye. Yanımda kimse yok. Sıkıntı yok. Hop hadi görüşürüz. Aa! Hayır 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 lütfen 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 lütfen. Aa! Son anda. Tamam tamam bana vermedi. Gelme bana. Onlar patlayınca yakınlaşmam lazım. Tamam tamam. Tamam. Oh yeah. Gelmeyin. <laughs> Yakınlaşmam lazım. Verdi. Hop hadi bakayım. Let's go. Bana verecek hissediyorum. Zık. Nasıl? Nasıl? Aa! Dokundum orada. Orada dokundum. Sürekli gördüğüm penguen itme oyununa geldik. Çok merak ediyordum bunu. Böyle oyunlar çok güzel oluyor çünkü ya. Oo, tam da zamanında geldik lan. Oo, çok güç yaparsam kendim de düşebilirim. Şöyle. Zık. Tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Oo! Bunun buna vuracağını düşünüyorum ve beş güç, altı güç. Let's go. Zık. Düşmem, düşmem. Let's go. Sadece kendimi savunmak için şey yapacağım. üç güç. üç güce, yo dört güç. dört güce düşmem. Ama biri bana yaparsa bunlar bana hedef alacak. O dört güç e, düşerim şu an. Yapacak bir şey yok. Aa! Aa! Çok iyi. Çok iyi. Kaçacağım. Şuraya doğru kaçacağım. Çakal. Bir güç. Bir güç şuraya doğru. Çünkü buraya doğru atacak ve ben biliyorum. Şerefsiz. Bir güç şuraya doğru. Oğlum korkak. Şöyle tam ortasına atacağım. Çünkü hiçbir kaçarı yok şu an.
Şerefsiz. Bekle lan. Birini mahvetmek istiyorum şu an. Daha demin ben haksız yere kaybettim. Denmez de. Çok iyi. Ördek. Ördek. Ne? Gelin lan. Şuraya biri atmazsa adım da Batuhan değil. İzle ve gör. Birini mahvedeceğim şu an. Tamam güzel. beş atsam düşmem. O yüzden altı atacağım. Çünkü biri... Ya ne oluyor? Ne eventi bro ya? Dur. Zık. Düşmem. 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 Tam düşmedim. Beni yenemezsiniz şu an. O kadar sinirliyim ki. Let's go. Let's go. Daha da mı kilavuk mu bu? Şuraya doğru iki. Bilmiyor. Aha. Hadi lan. Kaçma ihtimali yok. Kaçma ihtimali yok benden. <gasps> Gel buraya. Hatta biraz şöyle yapacağım. Ne oldu? Saymıyorum. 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 Hak ettiğim bir zaferdi. Ama bu zaferi bana layık görmediler. Yani ne diyeyim ki ya? Claim to snipe. Sniper'dan kaçma oyunları gibi. Ama eğer tepeye tırmanırsak bir dahaki sniper biz olacağız. Böyle oyunlarda çok başarılıyım. Biliyorsun sen de. Gel bakalım. Gel bakalım beni de yen. Oo. Hiçbir sıkıntımız yok. Sniper bile görmüyor zaten şu an. Bak buraya, ben asansörle çıkarım ya. Ne uğraşacağım. Yürümeyle falan uğraşamam ya. Nerede zaten belli de değil. Lan bastım ya. Başkalarını sık... Oo. Mermiyi gördüm lan. Ben lütfen tırmanayım çabuk. Korkmaya başladım. Sniper gözümüzün önündeymiş baştan beri. Aha. Aa! Ya tam da benim şansıma ya. Kanki tutsana ya. Kanki tut tut tut. Oy eyvallah. Lütfen lütfen lütfen. Yapma. Çok yakınım. Let's go mu peki? Tekte mi? Let's go.
Bana keşke kırmızıyla göstersen ya bro. Oğlum ben nasıl vuracağım buraya? Bu çok zor. Bari birini vurabileyim. Bari birini vurabileyim. Böyle oyuna var ya. Ve Crab Royale. Yengeciz ve diğer yengeçleri yok etmeye çalışıyoruz. Tık. Aynen buyum. Fly. Oo. Ne lan? Oh my god. Ne oynuyorsunuz böyle ya? Siz ne oynuyorsunuz böyle ya? Hayatını bu oyuna adamış gibi şerefsize bak. Olmaz. Hayır. Bu, bu o, oy değişti ya. Bugünlük oyunlarımız bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bye bye.